Türkiye 14 Mayıs'ta seçime gidiyor. 5 gün sonra kurulacak olan sandıklar ile milyonlarca seçmen Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili tercihini yapacak. Yüksek Seçim Kurulu'ndan edinilen bilgilere göre gümrük kapılarında ve yurtdışı temsilciliklerinde 27 Nisan'da başlayan oy verme işlemi kapsamında temsilciliklerde 1.632.994, gümrüklerde ise 118.371 seçmen oy kullandı. Yurtdışı temsilciliklerde oy verme işlemleri bugün sona erdi. Gümrüklerde ise 14 Mayıs saat 17'ye kadar devam edecek. 3.416.098 kayıtlı Türk seçmenin bulunduğu yurt dışında bu sene 73 ülkede sandıklar kuruldu. 27 Nisan'da başlayan oy verme süreci 67 ülkede sona erdi. Oylar YSK'nın belirlediği yöntemlerle yüksek güvenlik altında diplomatik kuryelerle Türkiye'ye getirilecek. Oy pusulaları Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nca Ankara'daki ATO'da güvenli alanda muhafaza edilecek. Yurtdışı seçmenlerin kullandığı oylar Türkiye'de 14 Mayıs Pazar günü saat 17'de oy verme işleminin tamamlanmasının ardından diğer sandıklarla birlikte açılacak. Bu oyların sayım ve dökümleri Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nın nezaretinde yapılacak. YSK verilerine göre en çok yurtdışı seçmenin bulunduğu ülke 1.501.152 ile Almanya oldu. Almanya'yı 397.086 seçmenin yaşadığı Fransa ve 286.753 seçmenin kayıtlı olduğu Hollanda izledi. Sandık kurulan ülkeler arasında en az seçmen sayısına sahip ülkeler ise 581 ile Brezilya, 584 seçmenle Nijerya, 635 seçmenle Türkmenistan olarak sıralandı. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde 28 Mayıs Pazar günü yapılacak olan ikinci tur için belirtilen temsilciliklerde 20-24 Mayıs tarihleri arasında oylar kullanılabilecek. Yurtdışı temsilciliklerde kullanılan oy sayısı 6 Mayıs itibariyle 2018 seçimindeki oy sayısını geçmişti. 14 Mayıs'ta Bremen'de eyalet seçimleri yapılacak. Seçimlerde yaklaşık 500 bin kişi sandığa gidecek. Şu ana kadar parlamentoda 7 parti temsil ediliyor. İktidardaki 3 parti 49 sandalyeye sahip. CDU'nun 24, FDP ve AfD'nin 5, Bürger in Wut Partisi'nin ise 1 sandalyesi bulunuyor. Parlamento seçimlerine bir haftadan az bir süre kala SPD birçok ankette CDU ve Yeşillerin önünde yer alıyor. Yükselen enflasyon, enerji ve korona krizi gibi konular seçim kampanyalarının ve programlarının gündeminde. Ancak partilerin seçim programları İslam ve Müslümanlar hakkında neler söylüyor ve partiler neler vaat ediyor? SPD'nin programı. SPD, sizin için güçlü başlığı altında 188 sayfalık bir gelecek programı yayınladı. SPD, Müslüman cemaatleri güçlü ortaklar olarak gördüklerini, cemaatlerin çoğu zaman toplumların sözcüsü ve arabulucuları olduklarını söylüyor. Bu nedenle SPD, dini cemaatlerin kamu kurumu olarak tanınma isteklerini desteklediklerini ifade ediyor.
CDU. CDU'ya göre Müslümanlar sosyal sorumluluk sahibi insanlar. Özellikle kriz dönemlerinde pek çok insana dini, manevi ve duygusal destek sağladı. CDU tüm dini cemaatlerle diyalog ve işbirliğini geliştirmek istiyor. CDU seçim bildirgesinde inanç evlerine ya da mezarlıklara yönelik her türlü vandalizmi ve inanç temelli tüm ırkçı saldırıları kabul edilemez olarak nitelendiriyor. Ancak yükselen İslam karşıtlığını doğrudan kınamıyor. Öte yandan din ve inancın nefret ya da şiddetin nesnesi veya başlangıç noktası haline gelmesini önlemek için tüm yasal araçları kullanmak istediklerini belirtiyor. Yeşiller. Yeşiller Partisi, İslam ve Müslümanlarla ilgili olarak ibadet yerlerinin ve cemaat üyelerinin güvenliğini sürekli olarak garanti altına almak istiyor. Zira Bremen ve Bremerhaven'daki farklı cemaatler, özellikle de camiler son yıllarda defalarca şiddet mağduru oldu. Bu sebeple nasıl korunacağına dair bir konsepte ihtiyaç duyulmaktadır diyor. FDP. FDP'ye göre her insan yaşı, kökeni, fiziksel ya da zihinsel kısıtlamaları, dış görünüşü, dini, cinsiyeti, cinsel kimliği ya da siyasi görüşleri ne olursa olsun özgürce yaşamalıdır. FDP, imamların eğitimine özel bir önem verilmesini istiyor. Ayrıca tüm dini topluluklar için uygun bir yasal statü sağlanmasını istiyor. Böylece FDP, imam eğitiminin bazı durumlarda yabancı devletler tarafından etkilenebildiği gerçeğine bir alternatif oluşturmayı amaçlıyor. Sol Parti. Sol Parti seçim bildirgesinde Anayasayı Koruma Dairesi'nin lağvedilmesini talep ediyor. Sol Parti, çünkü tehlikenin önlenmesi, cezai kovuşturma ve terörle mücadele polisin açıkça tanımlanmış görevleridir ve İç İstihbarat Teşkilatı sürekli olarak özellikle NSU örneğinde kendi kaynaklarının korunmasını halkın güvenliğinin önüne koymaktadır. Ayrıca parti, ırkçı ve diğer insan düşmanı saldırıların hedefi olan Müslümanların yanındadır açıklaması yapıldı. Almanya'da 40 yıl çalışan bir kimse ortalama 1370 euro emeklilik maaşını ancak alabiliyor. Doğu eyaletlerinde ise emeklilik maaşları daha düşük ödeniyor. Sol Parti milletvekili Sören Pellmann, ülkede emeklilik maaşları ile birlikte çalışanların ücretlerinin daha da artırılmasını istedi. Pellmann, eski Doğu Almanya eyaletlerinde emeklilik maaşlarının çok daha düşük olduğuna dikkat çekti ve en az 40 yıllık sıkı çalışma için ortalama 1370 euroluk emekli maaşı verilmesini bu skandal denecek kadar düşük bir miktardır diyerek eleştirdi. Hem Doğu hem de Batı Almanya'da emeklilik maaşlarının yanı sıra işçilik ücretlerinin de artırılmasını isteyen Sol Partili Pellmann, Almanya'da emeklilik sisteminin işlemez olduğunu ve köklü bir reforma gerekli olduğunu söyledi. Federal Çalışma Bakanlığı'na göre emeklilik sigortasına uzun süre prim ödeyen sigortalıların emeklilik maaşı ödemeleri eyaletlere göre değişiyor.
En yüksek emeklilik maaşı Saarland eyaletinde ödeniyor. Bu eyalette 40 yıl çalışanlar ortalama 1488 euro emeklilik maaşı alabiliyor. En düşük maaşlar da eski Doğu Almanya eyaletlerinde bulunuyor. Buna göre en düşük emekli maaşı 1226 euro ile Thüringen eyaletinde verilirken Saksonya-Anhalt eyaletinde 1237 euro, Saksonya eyaletinde ise 1242 euro olarak ödeniyor. Almanya Federal İstatistik Ofisi sanayi üretimine ilişkin Mart ayı geçici verilerini açıkladı. Buna göre mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi Mart ayında bir önceki aya kıyasla %3.4 düştü. Piyasalarda sanayi üretimine ilişkin beklenti %1.3 düşmesi yönündeydi. Mart ayındaki sanayi üretimindeki düşüş, geçen hafta açıklanan fabrika siparişlerinin zayıflayan küresel ekonominin etkisiyle Mart ayında %2.2 düşüş beklentisine karşın %10.7 azalarak koronavirüs salgınının zirve yaptığı Nisan 2020'den bu yana en büyük aylık düşüşü göstermesinin ardından geldi. Alman ekonomisinin bir resesyondan kurtulabileceğine dair umutlar artarken son olumsuz veriler Avrupa'nın en büyük ekonomisinde resesyon endişelerini yeniden artırdı. Aylık %2 artış olarak açıklanan Şubat sanayi üretimi verisi de %2.1 artış olarak revize edildi. Veriler Mart ayında Şubat'a göre enerji ve inşaat hariç sanayi üretiminin %3.3 azaldığını ortaya koydu. Söz konusu dönemde arı malı üretimi %4.4 ve tüketim malları üretimi %0.1 azaldı. Sanayi dışında enerji üretiminde %0.8 artış görülürken inşaatta ise %4.6 azalış kaydedildi. Volkswagen, BMW ve Mercedes gibi markalarıyla Alman sanayisinin temel taşı olarak ifade edilen otomotiv endüstrisinin üretiminde %6.5'lik keskin bir düşüş görülmesi dikkat çekti. İstatistik Ofisi açıklamasında otomotiv endüstrisinin Mart sanayi üretimindeki düşüşte özellikle büyük etkisi olduğu denildi. Mart ayında makine mühendisleri %3.4 daha az üretim yaptı. Alman Startup Birliği ve Friedrich Naumann Vakfı tarafından yapılan bir araştırma, ülkedeki girişim şirketlerinin %20'sinin yabancı kökenli girişimcilerce kurulduğunu ortaya koydu. Araştırma, göçmen kökenli girişimcilerin kurduğu şirketlerin hedefleri açısından ortalamanın üzerinde bir azme sahip olduğunu ortaya koydu. Araştırmada ayrıca göçmen kökenli girişimcilerin yaklaşık %30'unun şirketlerinin 1 milyar eurodan fazla değerle satışını veya halka arz ettiğini hedeflediğini belirtildi. Startup girişimcilerin %58'inin doğum yerinin Almanya olmadığı bilgisinin paylaşıldığı araştırmada bu kişilerin çoğunun gençlik yıllarında veya üniversite eğitimi için Almanya'ya gelenlerden oluştuğuna dikkat çekildi. İş kurmak için Almanya'ya gelenlerin oranı %8'de kaldı. Ülke genelinde tüm startup kurucularının %87.2'si üniversite diplomasına sahipken göçmen kökenli girişimcilerde bu oran %94.5'e yükseldi.
Araştırmaya göre göçmen kökenli girişimcilerin karşılaştığı iş geliştirme engelleri arasında dil bariyeri ve bürokratik zorluklar önemli bir yer tutuyor. Bankalarla iş ilişkileri kurmanın zorluğuna da dikkat çeken girişimciler bu sebeple diğer girişimcilerle kıyaslandıklarında dezavantajlı olduklarını düşünüyor. Araştırmanın bulgularına göre göçmen kökenli girişimcilerin yaklaşık %57'si bu engellerin varlığına işaret ediyor.
Pandemi döneminde Assen'deki Wilhelmina Hastanesi Göğüs Hastalıkları bölümünde çalışan 31 yaşındaki Theodor V. adlı hemşirenin yaklaşık 24 hastanın ölümünden sorumlu olabileceğinden şüpheleniliyor. Savcılık geçtiğimiz ay içerisinde gözaltına alınan hemşirenin 2019 yılı Ekim ayında bu hastanede çalışmaya başladığını ve şüpheli ölümlerin hemşirenin çalıştığı bölümde Mart 2020'den itibaren 2022'ye kadar olan dönemde gerçekleştiğini açıkladı. Savcılığa göre hemşire farklı bir sağlık kurumundaki iş arkadaşlarına bizzat 24 kişinin hayatına son verdiğini itiraf etti. Savcılığın bugün yaptığı açıklamada yaklaşık 2,5 hafta önce gözaltına alınan hemşirenin tutukluluk süresinin 30 gün daha uzatıldığı aktarıldı. Drente'den bir bakım kuruluşu Wilhelmina Hastanesi'ne dikkat çekici bir ihbarda bulundu. İhbarda V'nin çeşitli sosyal hizmet uzmanlarıyla bir dizi konuşma yaptığı ve bu konuşmalarda bir akciğer hemşiresi olarak korona salgını sırasında 20 hastanın hayatını erken sonlandırdığını defalarca belirttiği aktarıldı. İhbarda ayrıca şüphelinin kendisine göre ölümcül ve acı çeken hastalara bir doktorun talimatı olmaksızın tıbbi prosedürler uyguladığını aktardığı kaydedildi. Kurum açıklanan bu bilgiler ışığında gizlilik yükümlülüğünü kaldırarak Wilhelmina Hastanesi'ni durumdan haberdar etti. Hastane bu ihbar üzerine o dönemde aktif olarak hastanede görevlendirilmeyen hemşireyi resmi olarak açığa aldı. 31 yaşındaki Theodor V. adlı hemşire Ekim 2019'dan bu yana Wilhelmina Hastanesi'nde çalışıyordu. Öncesinde bir yıl boyunca Groningen'deki Martini Hastanesi'nde ve daha önce de bir yıl boyunca Groningen Üniversitesi Tıp Merkezi'nde çalışan hemşirenin ayrıca Almanya'da staj yaptığı belirtiliyor. Hemşire hakkındaki soruşturma şimdilik sadece Covid-19 döneminde Assen'deki Wilhelmina Hastanesi'nde meydana gelen şüpheli ölümler üzerinde yürütülüyor. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde 21 Ocak'ta Kur'an-ı Kerim yakan Danimarkalı aşırı sağcı Sıkı Yön Partisi lideri Rasmus Paludan hakkında Malmö Savcılığı tarafından tutuklama emri çıkarıldığı belirtildi. Ülkenin en büyük gazetesi Aftonbladet'in haberine göre farklı kişiler ve kurumlar tarafından Kur'an-ı Kerim'e hakaretten nefret suçu davası açılan Paludan'ın hakkında ifadeye gelmediği için Malmö Savcılığı tarafından tutuklama kararı çıkarıldı.
Gazeteye açıklama yapan Paludan, genel olarak İsveç polisi ve özel olarak Malmö polisi beni korumak istemiyor. Bu yüzden İsveç'e gelmem tehlikeli ve İsveç'e gelmek istemiyorum. Görüntülü olarak ifade vermek istiyorum dedi. Paludan hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkaran savcı Adrian Kombier Hogg ise Aftonbladet gazetesine konu hakkında açıklama yapmak istemediğini bildirdi.
Tamamen doğal ürünler kullanılarak Türkiye'de üretilen yeni nesil dekoratif iç cephe kaplama sistemi Niş Plus Avrupa bayiliğini üstlenen ASA Şirketler Grubu tarafından organize edilen ve Avrupa'nın değişik kentlerinde inşaat alanında faaliyet gösteren şirketlerin katılımı ile Almanya'nın Düsseldorf şehrinde yapılan lansmanda tanıtılarak Avrupa pazarına adım attı. Yapılan lansmanda katılımcılara yeni nesil ısı, ses ve nem yalıtımlı iç cephe duvar kaplama sisteminin özelliklerinin yanı sıra hangi mekanlarda kullanılabileceği ve özel işçilik gerekmeden kolayca duvarlara herkes tarafından nasıl uygulanacağı uygulamalı olarak gösterildi. Türkiye'de üretilen yeni nesil dekoratif iç cephe kaplama sistemi Niş Plus, kimyasal içermediği ve içerisinde organik pamuk, mika ve doğal toz tutkal bulunduğunu belirten şirket yetkilileri ayrıca ürünlerinin %40 ısı yalıtımı ve %35 ses yalıtımı sağlayan %100 doğal çok yönlü özelliklere sahip bir ürün olduğunu sözlerine ekledi. Niş Plus Avrupa bayiliğini yapan ASA Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ali İnceören yapmış olduğu açıklamasında Türkiye'de üretilen %100 doğal yeni nesil dekoratif iç cephe kaplama sistemi ile Avrupa pazarına sunduğumuz ürün çevre dostu ve doğaya saygılı olması sebebiyle kısa zamanda pazarda yerini alacağına inandığını belirtti. İnceören açıklamasında ayrıca Niş Plus'ın özelliklerini sıralayarak müşterilerinin nereden Niş Plus'a ulaşabileceğini sözlerine ekledi.
Nisplas'ta alt zemin betonun üzerine uygulayabiliyorsunuz, fayansın üzerine uygulayabiliyorsunuz, putsun üzerine yani sıvanın üzerine uygulayabiliyorsunuz. Boya gerekmiyor, boya kendi içinde var. Bu da önemli. Isı yalıtım var, kokmuyor, koku yok, doğal ürün, yanmıyor, sıcak soğuk koruyor. Örneğin rutubeti önlüyor. Rutubet varsa bir duvarda rutubet geçmiyor. Bir de Nisplas'ı kullandığınız zaman duvar nefes alıp veriyor. Nisplas EU'dan bize ulaşabilirler.